AkademiX T V ekranlarından bir kez daha sizlere sesleniyoruz. otuzuncu Ulusal Yönetim ve Organizasyon Kongresi. Aslında aylar önce başlamıştık yayınlarımıza ve gün geldi çattı metodoloji seminerleriyle başladı. Ve şu anda da İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesindeyiz, stüdyomuzdayız ve tabii ki çok değerli konuklarım olacak. Metodoloji seminerlerinin ilki bugün gerçekleşti. Profesör Doktor Nejat Basım hocamız bizlerle birlikteydi. Etkili bir araştırma makalesinin kuramsal, kavramsal kurgu ve yöntemi aç-, yöntem açısından tasarım esasları konuşuldu. Ve tabii ki de stüdyo konuğumuz. Hocamız, hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Ee, gayet iyi, böyle güzel bir organizasyonda bulunmak bizim için de çok şerefli. Seminerlerin sizin de belirttiğiniz gibi ilkini e, yaptık. Çok da keyifli geçtiğini düşünüyorum.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Umarım izleyenler de aynı kanaattedir.
Çok keyifliydi hocam. Önce çok kısa sizi tanıyalım. Bizler tanıyoruz ama bir de sizi izleyicilerimize tanıtalım.
Evet, ismimi zikrettiniz. Ben de söylemek isterim. Profesör Doktor Nejat Basım. Ben Başkent Üniversitesi öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Başkent Üniversitesi İktisadi Bilimler Fakültesi dekanıyım. Yani yedi yıldır da bir fakülteyi yönetiyorum.
Hı hı.
E, yönetim ve organizasyon alanında e, çalışıyoruz. İşletmenin alt alanlarından belki de en temeli diyebiliriz. E, bu alanda yazıyorum, çiziyorum, araştırmalarım bu yönde.
Hı hı. Hocam, eee, seminer nasıl geçti? Biraz sizden de alalım. Sizin görüşleriniz nasıldı?
Evet.
İzleyiciyi ben gördüm. Pür dikkat sizleri dinledi. Anlattıklarınız çok değerliydi. Sizin görüşleriniz nasıl?
Evet, yani şöyle, bu seminerler e, kongrenin başlamasından umumiyetle bir gün önce oluyor.
Hı hı.
E, özellikle genç araştırmacılar buna çok ilgi gösteriyorlar. E, bu seneki e, yani kongreyi düzenleme kurulu konuları da çok iyi seçmiş. E, bana da o şekilde önermişlerdi. Özellikle yayın alanındaki deneyimleri içeren, genel geçer bu yöntem kitaplarında falan yer alan hususları e, bir daha tekrar etmek değil, deneyimler, etkili bir araştırma makalesinin e, tasarımı nasıl olmalı, hem kuramsal kurgu açısından hem yöntem açısından bu hususları değerlendirdik.
Hı hı. Hı hı.
Çok da e, yararlı olacağını düşünüyoruz. Çünkü bu e, tez yapanlara da ya da genç araştırmacılara da yarayacak bir konu, yani öyle görünüyor.
Çok teşekkür ederiz hocam ve tabii ki de, e, bu sene bizim de otuzuncu yılımız, kongrenin de otuzuncu yılı.
Evet. Evet.
Süleyman Demirel Üniversitesi bu kongre için çok, e, hazırlandı, çok iyi hazırlandı. E, sizler nasıl buldunuz? Evet, bugün ilk gün, belki daha gö-, o hazırlık aşamasında göreceğiniz daha farklı sürprizler var ama ilk heyecanı almak çok önemli. Nasıl buldunuz, e, kongre hazırlıklarını ve Süleyman Demirel Üniversitesi'ni?
Evet. E, tabii ki şey, bugün hani ya da yarın görünecek şeyler, etkiler diyorsunuz ama biz tabii hazırlık safhasını da çok yakından e, izliyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu bir defa çok köklü bir kongre. Yani e, otuzuncu olması da bunun bir göstergesi. Birçok üniversitemiz burada rol almıştır. Farklı dönemlerde, farklı yıllarda e, düzenlemiştir. Ben de kendi üniversitemde de bunu düzenlemiş olduk. Yani üniversitemizde de düzenlemiş olduk.
Hı hı.
Ama Süleyman Demirel Üniversitemizin bundan önceki, bundan önce de mesela Örgütsel Davranış Kongresi icra edilmişti. Gerçekten başta Sayın Rektörümüz İlker Hocamızın çok büyük yönlendirmesi oldu. Onun liderliğinde gerçekleşen bir çalışma. O dönemde de çok etkili bir yönetimi vardı, hazırlığı ve icrası anlamında. Burada da aynı yapıyı şu anda da görüyoruz. otuzuncusunda da planlama safhasında ben aynı zamanda örgütsel davranış alanının alan editörüyüm.
Hı hı, hı hı.
Bu şeyi dolayısıyla o hazırlık safhalarını çok yakından izledim. Gerçekten çok planlı, her şey zamanında, şeyli, yani tasarımı çok harika idi yani.
Hı hı, hı hı.
Eminim ben sonuçları da öyle olacaktır.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz hocam. Ee, hemen böyle bir çıktınız, seminerden geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederim.
Sizi de çok yormak istemiyoruz. Daha uzun bir süreç bizimle berabersiniz.
İnşallah.
Tekrardan ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Kimler bizimle birlikteydi? Tabii ki de <clears throat> Profesör Doktor Nejat Basım bizlerle oldu. Ee, bizden ayrılmayın çünkü devam edeceğiz.